Derneği olarak 2025 yılında yemek ikramı dağıtıyoruz. Rabbim razı olsun. Kıymetli siz serserimize adına için okunacak Mahmudiye Derneği olarak yemek ikramı dağıtıyoruz. Merhum Ahmet Kazım Bayburt adına için Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Rabbim sağ olsun, size razı olsun. Esselamu Aleyküm. Mahmudiye Derneği olarak sevgili dostlar, Esselamu Aleyküm. Maşallah, taqabbalallahu minna ve minkum salihil amel. 2025 yılında yemek ikramı dağıtıyoruz. Mahmudiye Derneği olarak siz hayırseverlerimize adına için okunacak merhum Ahmet Kazım Bayburt adına için çok teşekkür ediyoruz. Rabbim razı olsun. Rabbim bir kere bereket versin. Allah'a emanet olun. Dua inşallah. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. El Fatiha. Sevgili dostlar, selamun aleyküm. Maşallah, çok teşekkür ediyoruz. Yemek ikramı daha da açıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok mutlu olsun, çok memnun oldum. Hadi bismillah. Donguru kullukum maşallah şükürler ediyoruz. Ve yut'imuna ta'ame ala hubbihi miskinen ve yetimen ve asira kul. Maşallah şükürler ediyoruz. Rabbim sağ siledir razı. Rabbim vesile olan hayırları kabul eylesin. Allah'a emanet Allah Celle Celaluhu kabul eylesin. Bu da yemek ikramı da açıyoruz. Çok mutlu olsun. Çok memnun oldum maşallah. Tekabbalallahu minna ve minkum salih amel. Allah rızası için Allah emanet ol. Çok memnun oldum, çok mutlu olsun. Bu da Afrika Kamerun'da yetimleri, fakirleri, muhacir, aile yoksul için yemek ikramı dağıtıyoruz. Şükürler ediyoruz aile Türkiye. Esselamu Aleyküm. Derneği olarak selamun aleyküm. Maşallah, çok teşekkür ederiz. Merhum Ahmet Kazım Bayburt adına için. Teşekkürler. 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 Maşallah, çok teşekkür.